Ah. Yine mi? Uf, tüm aksilikler benim bulmak zorunda. Ah. Nereden düştüm ben? Neresi burası ya? Ah. Her tarafım ağrıyor. Ah, Allah'tan lava düşmedim. Bunlar da kim? Piglinler. Olamaz, burası çok tehlikeli bir yer Allah. Ah, yanıyordum. Söndür şunları. Düşmediğim kalmadı, bir de yanıyordum az kalsın. Ne değişik bir yer burası ya. Ah. Ne yapacağım? Şuradan bir yer kazabilirim. Ah. Ah. Elimle kazmak çok zor oluyor. Of. Ne yapacağım ben? Olamaz. Dünyama döneceğimi zannetmiştim. Hayır ya. Ne olacağını hiç beklememiştim. Belki buradan bir yukarı bir şekilde çıkabilirim. Dur. Elimle kazmaya çalışacağım. Ya da bir yol bulacağım. Şurayı takip ederek belki çıkabilirim. Ah! Olamaz ya. Tamam. Çıktım sayılır. Hadi be. Tamam. Mafya. Oh be. Sonunda. Uh. Vallahi çok yoruldum ya. Ama daha yarısını yapabildim. Buraya eğer güzel bir ev yaparsam. Uf, hayal bile edemiyorum. Şöyle havuzlu, garajlı, bir katlı olsa da olur. Güzel bir ev olur ya. Temellerini attım. Daha azıcık olmuş olabilir ama olsun. Yine de azıcını yaptım ya. Güzel. Uh. Aha, buldum seni fakir. Demek buradasın ha? O zengini, seni, hepinizi bulup öldüreceğim demiştim. Zengini bulamamış olabilirim. Ama ondan önce senin işini bitireceğim. Sen mafya, nasıl buldun beni? Ben dünyamı kaybetmiştim zaten. Her neyse, uzun hikaye. Sen nasıl buldun beni ya? Nasıl buldun sen beni?
Ah, ondan mı bahsediyorsun? Seni bulmak çocuk oyuncağıydı. Bunu yaptığına pişman olacaksın mafya. Artık demek ki bir savaşa gidiyoruz. O zaman o savaşı ben kazanacağım. Göreceksin.